Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere? Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere? Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına? Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına? Yine eskisi gibi beraber olsak ne olur sanki geçenleri unutsak. Hayat bitse, dünya dursa, ölüm bile olsa biz hiç ayrılmasak. Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına? Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına?
Merhabalar, umarız girişteki minik konserimizi beğenmişsinizdir. Bu konuda herhangi bir iddiamız yok. Sadece bugün aşkı konuşacağız ve o sürprizle sizlerin mutlu olabileceğini düşündük. Evet Hakan, neler söyleyeceksin? Bugün konumuz aşk.
Birkaç önemli konuyu ele aldık.
Hı hı.
İşte mutluluk, yalnızlık, edebiyatın yeri. Şimdi hepsinden daha büyük insanın yaşamında ka- yer kaplayan bir şey konuşacağız.
En büyüğü değil mi?
Aşkı.
Aynen öyle. E, bu zamana kadar fazlasıyla konuşulmuş ve bu tarihten sonra da konuşulmaya devam edecek bir konu, aşk konusu. Üzerine romanlar yazılmış, üzerine şiirler yazılmış değil mi? İşte düşünü insanları tarafından fazlasıyla kafa yorulmuş ama tam olarak <laughs> cevabı verilememiş bir şey sanki.
Çünkü çok fazla bireysel yorumu var.
Evet.
Ben ona da inanıyorum. Aşkın bence genel bir yorumu olamaz. Bireyin yaşamına göre değişen bir yorumu var. Aşkı genel bir yorumla algılamaya çalışmak doğru bir şey değil. Ki bu yüzdendir de e, edebiyatta da çok fazla yorumu çıkmış ortaya aşkın yazarlar tarafından.
Hı hı. Yani demek ki her insanın zihninde farklı biçimlerde karşımıza çıkıyor aşk.
Evet.
Peki bu kadar farklı biçimde karşımıza çıkıyorsa bu aşk dünyadaki hiçbir şeye benzemiyor demektir.
Evet.
Nasıl bir şeydir bu aşk? Ne menen bir şeydir?
Güzel bir giriş. Şöyle diyeyim.
Hı hı.
E, bence aşk insanı özgürleştirmeli. Böyle bir aşk, yani insanı özgürleştiren, onun yaşamına anlam katan, bir zenginlik katan şey aşkın ta kendisi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ve sevgiyle yapan aynı zamanda.
Hı hı.
Diğer türlü aşk insanın yaşamından bir şeyler çalıyorsa, onu eksiltiyorsa, onu zorluyorsa, ona zarar veriyorsa bu aşk değildir. Sen ne düşünüyorsun?
Hı hı. Aşk insanı özgürleştirmelidir dedin.
Evet.
Tabii burada birazcık özgürlük kavramını mı ele almak lazım acaba? Yani özgürlük dediğimiz şey nedir? Bence özgürlük e, zihinsel anlamda herhangi bir kısıtlamanın olmadığı, yani söylemlerimizi, eylemlerimizi rahatlıkla yapabildiğimiz bir şeydir değil mi özgürlük? Böyle bir kavramdır. Ve dolayısıyla özgürlüğe bir kere alışmış bir birey kolay kolay ondan kopamaz. Çünkü özgürlük kolay vazgeçilebilen bir şey değildir. Yani taviz de verilebilen bir şey değildir özgürlük. Şimdi aşkı düşündüğümüzde ise bu zamana kadar gördük, yani genel deneyime baktığımızda aşk tepeden inme bir müdahaleyle insanın hayatına giriyor. Hani diyoruz ya ayaklarına şey ayakları yere basmıyor vesaire değil mi? Çok değişti vesaire. Şimdi hal böyle olunca özgürlük biliyorsun insan özgürlükten taviz vermek istemiyor ama aşk da insana doğrudan müdahale ediyor. Burada bir tezatlık var işte. Bu konuda neler söyleyebiliriz? Yani aşk insanı kısıtlayan bir şey midir yoksa özgürlüğüne özgürlük mü katar?
Bu bence aşkı yanlış anlamamızdan kaynaklanan bir sorun.
Hı hı.
Mesela sen şunu da söyleyebilirsin haklı bir eleştiri olarak. Dersin ki aşk genelde hep kötü bir şeymiş gibi algılanır değil mi?
Hı hı.
Neden bu kadar çok çilesi çekilir diye. Madem iyi bir şey neden insanlar tarafından böyle algılanıyor?
Hı hı.
Zor bir şeymiş gibi atfediliyor.
Hı hı.
Şimdi bu aşkı dediğim gibi yanlış e, yorumlamamızdan kaynaklanan bir şey.
Hı hı.
E, şöyle mesela aşk hep biz farklı şeyleri aşk diye algılıyoruz. Nasıl mı? Bir kişi diğerine çok büyük zararlar veriyor.
Hı hı.
Ve sonra yaptığı bu akıl dışı ruhsal bozuklukları diyor ki çok aşığım. Yani aşkın kisvesi altında normalleştirmeyi kabul edilebilir kılmaya çalışıyor.
Suçu aşka aç- atıyor bir yerde yani.
Evet ve aşk da bu yönde bizim için sanki her zaman e, duygusal olarak karşı konulamayan, kontrol edilemeyen bir şeymiş gibi algılanıyor.
Hı hı.
Oysa ki orada ruh hastası yani çok açık ve net.
Hı hı.
Şimdi özgürlük bakımından da şöyle, aşk karşımızdaki insanı kısıtlamaya gittiğinde veya biz aşkı bir kısıtlayıcı olarak kendi yaşamımızda belirttiğimizde bu aşk olmuyor bence. Bu başka bir şey oluyor.
Ona farklı bir tanımlama yapıyoruz belki, değil mi?
Farklı bir tanımlama yapmamız lazım.
Aşk çünkü bunlardan çok aşkın bir şeydir aslında.
Yani nasıl bir şey biliyor musun? Sen bir kere kendini daha yakından, daha güçlü bir şekilde keşfedersin. Karşıdaki bir ruhu keşfedersin. Bir uyum vardır. Hem ruhsal hem bedensel bir uyum.
Hı hı.
Bunlar önemli şeyler. Ve bunlarla beraber yaşamı keşfetmeyi, algılamaya çalışırsın. Bir sevginin penceresinden, bir tutkunun penceresinden.
Hı hı.
O zaman senin için yaşam daha özgür olur.
Hı hı.
Çünkü belki kendi kimliğine sıkıştığın, yaşamda algılarına sıkışmış olan bazı önyargıları da yok eder.
Hı hı.
Çok basit örnekler veriyorum. Böyle olabilir, özgürlük açısından böyle olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. O zaman şöyle mi demek lazım? Yani aşk dediğimiz şey tutkuyla bir koşutluk mu oluşturuyor?
Bir tutkunun olması gerekir bence aşkın içerisinde.
Olmadan bir şeyler eksik ilerliyor sanki, değil mi?
Yani hani fakat Müzeyyen bu derin bir tutku, biliyorsun çok güzel bir ifade.
Derin bir tutku. <laughs> Doğru.
E, gerçekten öyle derin bir tutku olması gerekiyor. Bu derinliği onu rasyoneliteden koparmaması gerekiyor. Yani duygularımızın farkında olmak, aşkı bilerek yaşamak.
Hı hı.
Biz genelde aşkı daha çok bittikten sonra biliyoruz. İçindeyken aşkın pek farkında değiliz gibi geliyor bana yorumlamak adına.
<laughs> Doğru. Doğru. Hakikaten öyle. Evet evet doğru. Doğru doğru.
Rasyonelitemiz nedense hep bittikten sonra başlıyor.
O zaman mı aslında şu şöyle bir şeydi, böyle bir şeydi?
Ya işte şu şöyleydi, öyleydi, böyle oldu, böyle bitti, böyle geldi falan gibi şeyler. Oysa aşkın içindeyken de şu an hissettiğim duygular çok güzel duygular ve bunların benim hayatımda bir anlamı var gibi düşünme işini biz çok az yapıyoruz genelde.
Hı hı. Yani dediğin gibi işin içindeyken rasyonel zemin birdenbire yok oluyor.
Evet.
Tamamen romantik bir ruh haline bürünüyorsun.
Ama doğru değil.
Bunun doğru olmadığını düşünüyorsun.
Şöyle bir şey var. E, bu konuşmada ben daha fazla <laughs> konuşuyorum. Beni affet.
<laughs> Yok, sorun değil.
Şöyle bir durum var. Duygularımız sürekli değişiyor Eren.
Hı hı.
Yaşamında sürekli bir duygunun altın, e, tesiri altında kaldığını söyleyebilir misin? Söyleyemezsin.
Hayır, tabii ki.
Ama bir karakterin ve rasyonelitenin zemininin aşağı yukarı hep aynı gittiğini söyleyebilirsin.
Değişiyor sürekli. Evet.
Doğruluk, yanlışlık gibi şeyler. Eğer aşkı belli bir duygu hali olarak yalnızca böyle atfedersek o zaman aşk kısa sürede bitecek demektir.
Yani birazcık mantın, mantıkla mı çeşnilemek lazım?
Tabii biraz, yani birazcık bunu rasyonel zeminde de bakmamız lazım.
Hı hı.
Bununla beraber e, mesela çok güzel bir söz vardı Martine'den de yanılmıyorsam. Benim de çok anlam bulduğum bir söz. Aşk her türlü zorluğu aşabilir.
Hı
Yeter ki tökezleyen, işte e, yere düşen bir aşk olmasın.
hı.
O güçlülükle bunu yapabilir. Bu güçlülük sadece duygusallıktan gelemez. Bence aynı zamanda rasyonelitenin de burada bir önemi var.
Rasyonellik aşkta önemli bir şey diyorsun.
Evet.
Peki başka bir şey sormak istiyorum. Şimdi bir şeyi aşkla yapmak, işte ya da aşkla bağlanmak, değil mi?
Evet.
İşte biz, evet yani daha çok cismani bir aşktan bahsediyoruz.
Biz daha çok insan olan aşkı yorumluyoruz.
Aşk nasıl bir kavram ki, değil mi? Bir şeye eklendiğinde o yapılan şeyi çok daha kutsal bir hale getiriyor.
Tutkuyu barındırdığı için herhalde içinde.
Direkt tutku barındırdığı için, değil mi?
Muhtemelen.
Peki aşk özgürlüğünü konuştuk aşkın, özgürlük tarafını konuştuk. Peki aşk sürebilen bir şey mi? Yani bitebilen bir şey mi ya da? Bu konuda fikrin var mı?
Ee, elbette bitmesi mümkün olabilir ama şöyle bir sıkıntı var. Biz aşkta genelde içten pazarlıkçı bir konumda oluyoruz.
Hmm,
Yanlış bir formatta. Yani ben seni seviyorum çünkü sen de beni seviyorsun.
hmm,
Ve insanlar birbirlerine karşı mesela aşkta inanılmaz bir samimiyet vardır ama her zaman dürüstlük yoktur.
hmm.
Böyle bir pencere var. Yani genelde insanlar şöyle yaparlar. Pek az belki aşk vardır bunun dışına çıkan. Benim gözlemlediklerim bunlar. Yani duygular taksit taksit ve karşılıklı emin olarak. Yani sen acaba söyleyecek misin bunu? Şimdi ben de söylüyorum. Boşta kalmama arzusu. Sevgimiz genelde hep karşının da duygularını hükmedebildiğimiz sürece ortaya çıkma pozisyonunda.
Bir menfaat durumu mu var acaba?
Yani bir içten pazarlıklı durum. Bir nevi bir e, politik bir zemine koymak aşkı.
Hmm. Aşk böyle bir durum diyorsun.
Özellikle ilişkilerde bu çok güçlü bir şekilde ortaya çıkar.
Peki böyle olması mantıklı mı? Böyle mi olması gerekir sence?
Yani bir insanı senin onu sevdiği, yani bir insanı o seni seviyor diye sevmen bence doğru bir şey değil. Bunun ötesinde bir sevgin olması lazım. Yani senin sevginin bir e, terazideki denge değil de kendi başına var olabilmesi lazım.
Aşk imiş her ne varsa alemde, ilim bir külük alemi ancak diye bir beyit vardı divan edebiyatında.
Evet.
Ee, o zaman aşkı çok farklı bir yere konumlandırıyor insan bakıldığı zaman, değil mi?
Evet.
Yani eğer bir menfaat ilişkisinden e, bahsetmeyeceksek aşkta ya da işte e, ne diyelim sen beni seviyorsan ben seni seviyorum ya da sen beni sevmezsen ben de seni sevmeyeceğim gibi bir durumdan sıyırdığımızda aşkı salt bir aşk ortaya çıktığı için çok daha bir kutsal e, kutsallık atfetmiş oluyoruz biz aşka. Peki e, tabii ki.
Ben öncesinde bir soru sorabilir miyim? Rolleri değiştirelim.
<laughs> Tabii.
Sorunu sakla lütfen, unutma.
Tamam.
Sence aşk yaşamdan üstün müdür? Mesela bazen çiftler ayrılırken birinin diğerine söylediği bir söz vardır. Sensiz yaşayamam.
Hı hı.
Bu genelde e, umutsuz bir e, ayrılık çağrısı olarak kalır.
Ya,
Sence aşk yaşamdan üstün müdür? Yoksa yaşamın parçası mı?
aşk yaşamdan üstün değildir illa elbette ki. Yani aşk dediğin gibi yaşamın bir parçası, yaşamla paralel ilerleyen bir durumdur aşk. Bana kalırsa yaşamı güzelleştirmek için bir unsurdur. Değil mi? Yani her ne kadar e, bazılarımız aşkı tadamamış olsa da, şimdi buradan da böyle konuşuyoruz ama gençlere aşık olmayın gibi bir anlam çıkmasın yani.
Hayır. Hayır, aksine kendi fikirlerimize belki bir bakış açısı yaratmaya çalışıyoruz.
Evet, aynen öyle. Yani e, her ne kadar bazılarımız aşkı yaşamamış olsa da bazı sebeplerden olu- ötürü vesaire ama aşk bana kalırsa insan hayatını güzelleştirmek için Bir şey, vasıta, bir aracı bir yerde. İşte o yüzden aşkı e, yaşamdan üstün tutmak problemlere yol açabilir.
Evet.
Bu sefer daha hastalıklı bir ruh haline bürünebiliriz.
Doğru.
İşte az önce sen güzel bir örnek vermiştin. Yani bu sefer bir takım negatif eylemler gerçek gerçekleştirdiğimizde biz işin ucunu aşka bağlarız.
Evet.
Ama aşk böyle bir şey değil ki. Her şeye rağmen aşk masumdur.
Evet.
Bakıldığında beyazdır yani aşk. Bu anlamda onu kirletmeye pek hakkımız yok. İşte burada o muvazeneyi kuramamaktan kaynaklanıyor bazı şeyler. Yani halbuki e, işte burada dediğine katılmamak da çok mümkün değil aslında. Yani o duygusal zeminle, rasyonel zemini, o akılcı zemini bir arada götürebildiğimiz zaman lezzet alıyoruz aşktan.
Evet.
İşte biri birinden üstün olduğunda rasyonel zemin e, duygunun üstüne çıktığında bu sefer ona aşk demiyoruz. Duygusal zemin, rasyonel zeminin üstüne çıktığımızda da değil mi? O da e, hayatımızı evet tahrip ediyor bir yerde.
Sağlıklı bir şey olmuyor.
Böyle bir sıkıntısı var. Yani işte o yüzden çok fazla genel geçer bir tanımı yok.
Evet.
Milyonlarca tanımı var belki de değil mi?
Şu anda biz de zaten çok kısıtlı bir tanım üzerinden belki de gidiyoruz. Ama dediğim gibi bakış açısı yaratmak önemli.
Aynen öyle.
Şöyle bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Aşkın üzerimize yüklediği sorumluluklar var.
Evet muhakkak.
Sadakat direkt herkesin aklına gelecek. Evet, bu bir sorumluluk. Ama bunun haricinde sen neler söyleyebilirsin sorumluluğuna dair?
Hı hı. Bir kere yani bir insanla aşk yaşamaya başladığında otomatik olarak onu diğer insanlardan farklı bir yere koyuyorsun sen.
Evet.
Değil mi? Yani o senin artık dostun olmuyor, ailen olmuyor. Kalbinde ya da yaşantında çok farklı bir yere e, konumlandırıyorsun sen onu. Dolayısıyla işte bu farklı yerlere konumlandırmanın da bir takım bedel demek doğru olmaz ama bir takım yaptırımları var. Yani çok basit örnekle ilgi bunlardan bir tanesidir.
Evet.
Onun e, ilgisini beslemek zorundasın. Onun ruhuna hitap etmek zorundasın, değil mi? Onun işte o güzelliğine e, seslenmek zorundasın. Bunlar aşkın zorunluluklarından bir tanesi. E, bununla beraber bir aşkı paylaşıyorsan e, onun senden ayrı bir birey olduğunu da hesaba katmak zorundasın.
Bireysellik kavramı çok önemli.
Evet, yani o alanlar yaratmak zorundasın. Belki bu da bir sorumluluktur. Yani çok yine basit örnekler vermiş olayım. Ee, sabahtan akşama kadar telefonlaşmak, değil mi? Ya da işte sohbet halinde olmak bana çok mantıklı gelmiyor.
Doğru.
Çünkü o hayatına girmeden önce sen zaten bir yaşam sürüyordun. Hayatına girdikten sonra elbette bir şeyler değişiyor ama netice itibariyle cevher aynı cevher.
Evet.
Öz aynı öz. Bunu çok fazla yıpratmamak gerekiyor. İşte o yüzden bir takım alanlar yaratmak lazım. Bu da bence bir sorumluluk. En azından bunu bir kişinin yapması lazım. Yapanın da yapmayan tarafı uyarması lazım diye düşünüyorum.
Bu alanların yaratılması lazım.
Hı hı.
Şimdi aşkın çok fazla sorumluluğu var. Bir kere aşkla beraber insanlar birbirlerini de tanımaya başlıyorlar daha yakından, daha güçlü bir şekilde.
Hı hı. Evet doğru.
Bunun da getirdiği bazı zorluklar olabiliyor.
Bu konuda aslında genelde rasyonelitenin zeminden uzaklaşırsak işte karşılaştığımız sorunlara karşı e, çok kolay darbe alıp aşkın sarsılıp yok olma ihtimali de artıyor. Dedim ya hani tümüyle duygusal olarak baktığında o zaman her şey e, sanki çok hızlı bir şekilde yok olabilecek gibi bir durumla karşılaşıyorsun.
Hı hı.
Çünkü bu duygu hali, o duygudan çıktın mı işler birazcık gidiyor.
Doğru. Dozajını ayarlamak lazım demek ki.
Yani burada şey çıkmasın yani aşk rasyonelitedir. Tamam düşündüm şöyle o zaman gidip şuna aşık olayım demiyorsun.
O olmaz zaten tabii.
Ama aşkın anlamını ve aşkın kendindeki yerinde fark etmek gerekiyor diyorum.
Hı hı.
Ve neyin aşk olup neyin neyin senin duygularını harekete geçirdiğini, neyin senin kendi belki de e, içinde olan aşka yüklediğin gereksiz anlamlar olduğunu görmen gerekiyor.
Bir de zaten sürekli mantık çerçevesinden bakmak değil mi?
Bitirebilmek için.
Yani e, akılcı bir pencereden aşkı seyretmek yine çok akıl kârı değil. Çünkü bunu başka şeyle karıştırmamak gerekiyor. Yani bugün sevgi kavramını ele alalım. Hani aşkın bir tık düşüğü diyelim, sevgi kavramı olsun. Bugün hayatımızda birçok insan var. Yani bu tarihi karakterler de olabilir ya da çok yakınımızda, çevremizdeki insanlar da olabilir ama biz baktığımızda o insanları niye sevdiğimizi kategorize ediyoruz, değil mi?
Evet.
İşte o benim şu boşluğumu dolduruyor ya da o işte bana şu anlamda iyi geliyor. Ben onun şu yönlerini sevdiğim için hayatımda. Ama aşkta bunu çok yapamıyorsun.
Evet.
Yani çünkü o gerçi şimdi bilmiyorum, eleştirirsin, eleştirme, eleştirmek noktasında özgürsün. Ee, çünkü bu konuda ben de çok net bir fikre sahip değilim. Aşk birden kazanılır mı ya da birden olan bir şey mi yoksa zamanla aşka dönüşür mü bir şeyler? Bu konuda benim de çok fikrim yok açıkçası.
Ya tabii çok da değişebilir ama sanki birden olan şeyi tam anlamıyla aşk diye atfedebilmek zor. O belki de tanıdıkça da bir ruha aşık olabilirsin.
Hı hı. Y- Yıldırım aşkı falan.
<laughs> Bilmiyorum olur mu yıldırım aşk?
<laughs> O olmuyor mu ya öyle bir şey?
Ya yıldırım ya birinden bence bir etkileşim kurabilirsin, ruhsal bir etkileşim ama bilmiyorum yani bu çok bu da çok bireysel bir soru.
Evet, bu da çok enteresan yani.
Ben mesela sana dedim ya, şimdi aklıma iyi bir örnek geldi, belki dediklerimi kanıtlayacak. Aşk insana iyi gelen bir şey olmalı.
Hı hı.
Mesela Martin Eden'de şöyle bir durum vardı. Oradaki karakter Martin Eden aşkla beraber kendi karakterini geliştirmek adına inanılmaz bir inanç ve yaşamı alt edebilme adına belki korkunç bir azim duyuyordu.
Hı hı. Doğru.
Aşk onun için böyleydi. Böyle bir etkileşim vardı.
Doğru.
Yani Oblomov mesela neydi? Oblomov da bu sefer kendi olarak fiziksel ve manevi yoksulluğunu karşı tarafı daha da yücelterek bir nevi tekrar ortaya çıkartıyordu ve bundan dolayı vicdan azabı çekiyordu, mutsuz oluyordu.
Hı hı. Kendini çökertiyordu.
E, çok fazla aşk yorumu var.
Tabii.
İşte aşkı Oblomov gibi ele alırsan Oblomov olmaya kalmaya devam edersin.
<laughs> Doğru.
Martin Eden gibi alırsan en azından kendini geliştirmek adına Martin Eden olursun.
<laughs> Aynen. Sonu benzemesin filan diyelim.
Sonu benzemesin, evet.
Aynen. Şeyde de vardı. E, Tanpınar'ın Huzur kitabında da şu şuna benzer bir şey vardı.
Nasıl bir şeydi?
Diyor ki işte e, sana seni düşünme hastalığının müptelasıyım. Yani seni düşünme hastalığına müptelayım. Bu nasıl bir şey ki onu düşünme hastalığına müptela olabiliyor bir insan. Değil mi? Yani ben hayatımda hiçbir kavramı bu kadar düşünme hastalığına müptela olmadım.
Bu sağlıklı bir şey değil aslında.
İşte değil mi yani? Burada bir
Zaten o karakter belki de orada güçlü bir, çok güçlü bir duyguyu ifade ediyor ama bunun tümüyle aşktan kaynaklandığını söylemek zor gibime geliyor.
mümtaz karakter abi. Farklı bir durumda var diyorsun.
Var gibi geliyor.
O zaman aşk bileşenlerden oluşan bir şey mi?
Yok hayır, yani orada mesela senin, sen dedin ya birey olmayı başaramadıysan ve içindeki boşluk çok büyükse aşkı da belki de o boşluğu kapatmak için kullanabiliyorsun.
Hmm.
O zaman aşk daha da o boşluğun içine geliyor, geliyor, geliyor ve şey yapıyor. Hayattaki her şey senin için bununla açıklanabilir ve her şeyin nihai hedefi aşkmış gibi bir şey oluyor. Ve sonunda sen aslında bunu bir hastalık, ruhunu kemiren bir durum olarak görmeye başlayabiliyorsun. Bilmiyorum, çok mu saçmalıyorum ama vardır herhalde bir bakış açısı çıkar bunlardan.
Ve o... Estağfurullah. Tabii ki ve aslında dediğin doğru, bitince de dünyan kararıyor.
Eh işte yani o sensiz yaşayamam ondan kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Değil mi? Yani gökdelenden çakılmış gibi oluyorsun hakikaten.
E sen dedin ya az önce hani öncesinde de bir yaşamın vardır be insan. Yani hani değil mi?
Tabii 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 doğru.
Sen bir bireydin.
Bununla var etmedin ki kendini.
Bir de heh, ama işte bu şunu da bence sadece sonrası için değil, aşkın içerisinde de aşkı yanlış yorumlamak ve onu doğru yaşayamama sonucuna sebebiyet veriyor.
Tanımıyordun ki aşkı. Bak çok güzel bu. Evet. Aşkın içerisinde aşkı yorum, yorumlayamamak. Doğru. Yani aşk zannetmek mi? Değil mi? Bu da aslında popüler bir söylem.
Evet.
E, aşk zannetmek değil mi? Yani evet, bir etkileşimi değil mi? Bir bakışı, bir paylaşımı, işte bir tavrı belki aşk zannediyoruz.
İşte bu, bunu demeye çalışıyorum.
Bu tehlikeli. İşte o zaman bu, bu <laughs> insanlara aşkın ne veren bir şey olduğunu da öğretilmesi lazım yani.
E işte edebiyat bunun için güzel bir araç.
Değil mi?
Yani birçok farklı var.
Cevap bulabiliyorlar mı?
Yani çıkıp da şimdi şey demek de benim için çok ukalalığın danışkası olur.
Yazarlar da bulamıyorlar ki.
Yani aşk böyledir, o zaman böyle yaşayın demem.
Ya tabii canım.
Öyle bir şey haddim değil.
Aynen.
Zaten ben de o kadar iddialı değilim ama bu benim bu zamana kadarki gördüğüm düşüncelerin bir yansıması.
Hı hı. Deneyimler bu yönde diyorsun.
Bir yansıma. Kendi yaşamımdan, bir baktıklarımdan, okuduklarımdan bir yansıma. Ben böyle etrafımdan gördüm.
Hı hı.
E, belki çok, dediğim gibi hep kullanıyorum, rasyonel ve birazcık da planlanmış gibi görülebilir.
Doğru.
Hayır. Mesela Gündüz Vasaf'ın aşkla ilgili bir e, çok güzel denemesi vardır.
Hı hı.
O çok hoşuma gider. Onu okumalarını öneririm. Burada da aslında bir iki ondan bakış açısı sundum.
Hı hı. Hı hı.
Edebiyat gene bu işe yarayabilir diye düşünüyorum.
Edebiyat.
İstersen yavaştan toparlayalım çünkü süremiz de azalmaya başladı.
Tamam olur. Yani ben bugün hakikaten bayağı şey merak ediyormuşum.
Ben bir açıldım, gevezelik son.
<laughs> Yo, çok çok iyi geldi. Bana da iyi geldi. Aklımda olan birkaç tane soru vardı. Birkaç tane sen söylerken aklıma geldi. Ee, dediğim gibi şimdi videonun sonuna geldik. Aşkı biz konuşmaya çalıştık. Yani bu video çok daha fazla olabilirdi ama bir sonuca çıkar mı acaba? Değil mi?
Ya belki isterseler buna gerçekten ikinci bir bölüm çekmek. Hani yalnızlığa çok mümkün olmadı ama belki bunu olabilir.
Belki olabilir, doğru.
En azından aşktaki konuyu konuşun derseler.
Hı hı.
Eren şeyi unutmayalım. Ee, podcast serisini unutmayalım.
Podcast serisi değil mi?
Ee, hatta aşkı oraya atabiliriz belki pası ilk kez, bilmiyorum.
Doğru. Belki olabilir, doğru.
Evet, olabilir.
Doğru.
Eren'le birlikte Diyaloglar isimli bir podcast serisine başladık. Spotify'dan, Deezer'dan, iTunes'tan, artık Google Podcast'lerden nereden dinlemek isterseniz hepsinde var.
Bütün platformlarda var.
İki bölüm orada da yaptık. Ne yaptık? Ee, Elvis Presley.
Elvis Presley yaptık, evet.
Eren bize Elvis Presley'i anlattı, ben sordum.
Nacizane.
Bir de üniversite ve sonrasındaki yaşamımıza dair, o geçiş sürecine dair konuştuk. Ee, o podcast'e de bakmanızı öneriyorum.
Hı hı. Bir dahaki konu ne olacak onu da konuşmadık hala ama muhtemelen evet.
Ya konuk alacağız belki fırsat olursa ya da bu aşk konusunu belki oraya taşıyabiliriz.
Belki oraya taşıyabiliriz, doğru.
Orada da bu kadar geveze olmam ama söz.
<laughs> Yok yok, ben ben çok keyif aldım da dediğin gibi yani e, bir de bu öyle bir konu ki izleyiciler de takdir edeceklerdir.
<laughs> Sana birazcık şey yaparım.
Çok kapsamlı.
Çok kapsamlı ya.
İçinde çok fazla şey barındırıyor.
Kesinlikle öyle. Evet.
E, bu bizce aşktı. E, şimdi ben biliyorum ki muhtemelen e, izleyiciler arasında böyle bir şey yok.
Yok kardeşim böyle bir şey değil diye diyenler olabilir.
Siz neler geveze, ne gevezelik yapıyorsunuz, böyle bir şey değildir diyenler de olacaktır. Buna da katılmamak elde değil. Böyle bir durum.
O zaman saygılar ve sevgilerle bu bölümü de kapatalım. Bir sonraki konuyu yazabilirsiniz tekrar yorumlarda öneri olarak.
Kendinize çok iyi bakın. Hı hı.
Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.